Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bozulmamış yeni saçlarımla açtım size kamerayı. Tarık'la birlikte alışverişe gidiyoruz. Vlog'u burada başlatmak istedim. Dayımlar gelecek bize yemeğe. Ee, ilk defa gelecekler bu arada. Uzun zamandır da e, yengemi görmüyordum ve yeğenimi, yeğenim, kuzenim oluyor. <laughs> En küçük kuzenimi ilk defa göreceğim. Onları ağırlayacağız yani bugün. Ata evde kalacak. Bize Tarık'la birlikte alışverişimizi yapıp hemen geleceğiz ve yemek hazırlamaya başlayacağım. Ve tam zamanı. Kameramın şarjı bitmek üzere. Az kalmış. Eğer biterse telefondan devam edeceğiz. Hadi gidelim. Hava inanılmaz güzel. Tarık çöp atmaya gitti. Ona bakayım bir geliyor mu? Tarık arabaya doğru gitmiş. Burada bir tadilat yapılıyor galiba. Şimdi geldiğimiz yerden geri çıkıyoruz. Aylardır alışveriş yapıyorum. Aylardır çekim yapıyorum.
İsmini de ver ya.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Çekim yapamazsınız dediler. Bir senedir aşağı yukarı geliyoruz. Çocuklara alışveriş vesaire yapıyoruz. İsim de vermeyeceğim. Reklam olmasın. Başka bir yere gidiyoruz. Birçok yerde ben alışveriş yapıyorum. Kameramı açıyorum. Saygı duyuyorum tabii ama aylardır gelip burada çekim yapıp da şimdi bana işte çekim yapamazsın demeleri çok saçma geldi. O yüzden biz de oraya para kazandırmak istemedik. Başka yerden alışveriş yapacağız. Bunlar dışarıda bekleyince kötü oluyor. Neyse yemeklik, yemeklik en azından alacağım.
Bunlardan al.
Burası nasıl? Sonra genel alışverişi sen yaparsın Tarık. Tamam, patates soğanımızı aldık. Şimdi içeriden de alışverişimizi yapalım. Evet, şimdi biz aşağı doğru iniyoruz. Ata'nın salıncağına bakacağız. Yarın kayınvalideme gidiyoruz çünkü. Salıncağını da götürelim diyoruz eğer sığarsa. Bunu şimdi buradan böyle koyduk. Atayla biz oraya oturacağız. Giderken bu şekilde götüreceğiz. Evet, en küçük kuzenim geldi. Tontikim. <laughs> Triplere bak.
Hareketi biliyorum. Çok, çok sinirli baktı.
Gel gel buraya gel. Buraya gel. Gel tamam, içeri geç. Bir şey yapmayacağım gel. Sıkmayacağım yanağını gel. Ee, yengemle annemi de çalıştırıyorum burada.
Satacaksın her yere.
Herkesi çalıştırıyorum bugün. Oğlucum da buyda. Hı, ne oldu anneciğim? E, çizgi film izliyor. Evet. Baba oğlum, oğlum yiyeceğim seni.
Saçını sev. Aa, tatlış. Evet. Saçını, saçını sev.
Çay hazır.
Saçını seviyorum. Bak böyle. Hayır.
Atoş. Kuzen mi geldi Atoş?
Ne?
Onlar kapanmıyor. Canım ya.
Bak bak hareketlere bak.
Ha. Sen ne kadar tatlısın. Ne kadar güzelsin.
Tipe bak.
Hmm.
Ay Atoş gülüyor bak bak Mihman.
Çok hoşuna mı gitti senin?
Atoş. Anne nasıl gülüyor Atoş'a bak.
Ata.
Mutlu oldu.
Ay sen neye gülüyorsun?
Balım.
Mutlu oldu.
Balım.
Ay Atoş.
Balım. Yerim seni ben.
He? Beni.
Saçını sev. He. Kirpikleri mi hoşuna gitti? Senin de kirpiklerin uzun. Evet. Atoş'un da çok uzun. Atoş'unkiler ne güzel değil mi? Evet. Keşke bizim de böyle olsa. Çok uzun. Evet, Atoş'unkiler çok uzun.
Bucu.
Saçı.
Cugu.
Saçı da uzun. Evet, saçı seninkinden uzun.
Cici.
Kirpikleri de uzun. Çok yakışıyor ama ona değil mi? Ana çok yakışıyor değil mi? Nasıl da gülüyor.
Böyle bir pasta yaptım bak. Güzel olmuş mu?
Tadına bakmadığım için güzel olup olmadığını bilemiyorum.
Pasta.
Ceylan küçükken de meraklıydı mutfağa.
Pasta gel.
Görüntüsü çok güzel.
Evet.
Tamam, Ceylan abla versin sana, koş.
Kamerayı daha yeni elime alıyorum. <laughs> Hemen ışıklarımı da açayım size. Kendime yer arıyorum da ışık nereden güzel geliyor diye. Akşam saatlerinde birazcık kalite düşüyor çünkü. Akşam saatlerini çok kısa çekmeye çalışıyorum. Dayımlar gelmişti. Dayımın küçük oğlu var, en küçük kuzenim. Onu gördük. Ee, onlar burada yaklaşık bir, bir buçuk ay arası kalacaklarmış. Yalnız dayım tekrar geri dönmek zorunda işleri olduğu için. O dönerken annemler de gitmek istedi. Annem, Berraksu, abim üçü birlikte, yani dayımla birlikte dört kişi e, Ankara'ya gidiyorlar. Herhalde bir hafta kadar kalacaklar diye düşünüyorum. Annem kesin olmadığını söyledi. Ne kadar kalacaklarını bilmiyorum. Yani en fazla bir hafta ya da on gün kalırlar diye düşünüyorum. Çünkü burada Ayaz var. Ayaz'ın bakımı da zor oluyor. Babam tek başına bakamaz. Sabah işe gidiyor, akşam geliyor vesaire. O yüzden sıkıntılı olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah da erken dönerler. Benim için çünkü çok zor oluyor. Ee, bir de teyzem rahatsızmış. Kolunu kırmış. Hemen onu aramam gerekiyor. Ve birazcık e, işte onlar geldi gitti, yemekleri hazırladık, çocuklar gürültü patırtı derken ancak yani rahat rahat şu an konuşabiliyorum. İyi de oldu. Onlara da iyi geldi. Bize de iyi geldi. Zaten buradalar yengemler. Onları görebileceğim. Ee, bir ay boyunca ya da bir buçuk ay boyunca ne kadar kalırlar bilmiyorum. Evde yakın. Tarık da alıp getirip götürebilir.
Böyle ara ara buluşuruz. Tabii pandemi olduğu için çok fazla görüşememiştik. Yani ailemdeki kimseyle görüşememiştim aslında. Artık yavaş yavaş birazcık esnetmeye başlıyoruz. Şu anlamda korunmalı bir şekilde bildiğimiz ailelerle sadece görüşüyoruz. Yakın akrabalarımızla görüşüyoruz. Onun dışında zaten bir kayınvalidemi görüyorsunuz. Bir de e, annemi görüyorsunuz. Başka kimseyi görmüyorsunuz zaten. Bir de birkaç arkadaşım var. Çok yakın görüştüm. Onları görüyorsunuz. Evde misafir vesaire kimseyi de ağırlamıyoruz. Elimizden geldiğince dikkat ediyoruz. Ata bu aralar çok tıkalı. Sebebi şundan dolayı olabilir diye düşünüyorum. Tabii bu benim tahminim. Mevsim geçişlerinde oluyor maalesef ki. Çok tıkanıyor. E, öksürmeye çalışıyor. Ama belli yani yüzünden falan rahatsız oldu. Ateş yok çok şükür. Bahar alerjisi de olabilir Ata'da. Gamze gibi o da benim kız arkadaşım var. Bu mevsimlerde Gamze'nin de böyle oluyor. Hatta geçenlerde işte onu aramıştım. Mevsim geçişleri işte bahar alerjim başladı diye. Yani bahara e, girdiğimiz zaman Ata'da bu başlıyor. Geçen sene de bu olmuştu. Yani muhtemelen bahar alerjisi gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum. O şu anda yerinde yatıyor. Onu da göstereyim size. Selam, ben yine gülüyorum arkadaşlarım. Birazcık tıkandım galiba. Annem üzüldü mü? Hı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu annem? İlaç saatimiz mi geldi? İlaç saati geldi. Birazcık kasılmalar artmış olabilir. Hmm. İlaç saatimiz mi geldi? Hı? Atoş yarın nereye gidecek? Ha? Babaanneye mi gideceğiz yarın? Evet, benim salıncağımı aldık de. Yarın babaanneme gideceğiz de. Hmm. Oh. Oh, çok seviyorum seni annem. Oh, uyanıkken öpelim. Sonra öptürmüyorsun. Oh. Herkesin yerine öpüyorum seni. Oh, pamuk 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 bu pamuk bu. Her tarafını böyle sıkıp sıkıp seviyorum ben onu. O yerim ben onu. Hadi arkadaşlar yarın görüşürüz de. Uzun bir vlog olacak de. Sizin için upuzun bir vlog çekiyor anneciğim de. Kapatın arkadaşlar. Kapatın. Kapat anne. Kapat kapat kapat. Günaydın. Atoş uyandı. Bakımı yapılıyor. Tontikellamın. Opa yaptık. Opa yaptık. Evet. Evet. Gözümdeki pislikler gidecek şimdi. Değil mi? Hmm. Evet. Şimdi buradaki gözümü temizleyeceğiz. Hmm.
Hmm. Oh, mis gibi oldum arkadaşlarım de. Mis gibi oldum de. Hmm. Hmm. Evet, mis gibi. Atoş. Çok rahatladı. Çapaklar onu çok rahatsız ediyor. Kuzum. Anneciğim. Evet, şu an Atoş mamasını içiyor.
Sıcak oldu ya.
Bakayım. Yo, iyi, çok iyi. Biraz sıcak sıcak içeyim yani de. Oh mis. Tamam. Şimdi birazdan da ilaçlarımı içeceğim. Ama suratım biraz mutsuz gibi sanki. Hava kötü çünkü babaanneme gidemiyoruz bugün. Salıncağıma binemeyeceğim de. Şansıma. Hmm, mis gibi oldu. Teşekkür ederim Tarık'cığım. Hmm, oh. Ata şimdi dinlensin. Biz de kahvaltılarımızı hazırlayalım. Evet, Atoş uyudu. Ben de bu hafta Ata'nın nöbetlerini, T V N S durumunu yazıp rapor olarak iletmem gerekiyor. Tontik. Tontiğim. Atoş'um hala uyuyor. Kuzum. Mama verdim ona. Hava bugün biraz soğuk. O yüzden sıkı sıkı örtüyorum. Hem klimayı açtık hem sobayı açtık. Oh kuzum benim. Tamam. Tarık'la birlikte tavla oynayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, Tarık bana tavla öğretecek bugün, bakalım.
Şimdi benim dizdiğim gibi diz karşısına, tam karşısına. At zar şimdi. Büyük atan başlar.
Oğlumun şansını. beş, dört. Ya sen. Neyse, ikimizin çocuğu.
Şimdi.
<laughs>
Şimdi sen buradan böyle buraya geliyorsun. Ben buradan böyle buraya geliyorum. Anladın mı? Şimdi atıyorsun mesela zarı.
Tamam.
Ne geldi? bir bir. Şimdi çift geldiği zaman dört kere oynama hakkım var.
<gasps>
Tamam mı? Şimdi bak. bir, iki.
Bu denemeydi ama değil mi?
Tamam deneme. Bak. Şimdi ben bu tarafa doğru geliyorum. Tamam mı? Yani taşlarım benim buradan burada toplanacak.
Hı hı. Benim de buradan burada toplanacak.
bir bir geldi. Evet. Şimdi bir bir geldi. Ben dört, dört tane bir oynayacağım bak. bir, iki, üç, dört. At şimdi zar.
Hmm.
Şimdi mesela bak sen buradasın ya. beş atarsan buradan gidemiyorsun bak ben olduğum için. Veya altı atarsan yine gidemiyorsun.
Ha, şuraya denk getirmemem lazım.
Aynen. Ama sen bir altı atarsan beni kırabiliyorsun.
Tamam. altı dört.
Bak mesela altı dört attım, bunları çıkamıyorsun.
<gasps> İkisinden de çıkamıyorum.
Şimdi burada ne yapman bak. Tabloda kapı almak önemli, tamam mı? Yani burada taşlarını toplayacaksın sen. Mesela altı dört geldi bak. altı bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak bir, iki, üç, dört. Burayı kapattın şimdi. Mesela ben bir atarsam gidemem buradan, anladın mı? Yani bunlar önemli.
Şuradan mı başladın sen?
Ben oradan başlayayım. İstediğin yerden başlayabiliyorsun.
Bak altı altı attım mesela.
Ya of, sen elin o zaman en baştan başlamayacağız mı?
<laughs> Bak şimdi. Ha.
Bu denemeydi Tarık.
<laughs> Bak altı altı attım ya. <laughs>
Ütüyorsun beni Tarık.
Bak şimdi.
<laughs> Tamam.
altı altı attığım için dört tane altı oynayacağım. Bak. Şu iki. Yani iki tane altı oynadım. Şöyle iki tane oynadım. dört tane altı oynamış oldum. At. Şimdi iki bir geldi mesela. iki bir oynayacaksın.
Ne bir iki bir, bu çok az bir şey.
<laughs> Olabilir. Atmasaydın. Ama o açık kaldı. Şimdi mesela ben buradan üç atarsam bunu kırarım.
<laughs> O zaman benim taşımı alırsın, buraya koyarsın. Değil mi?
Evet, alacağım buraya koyacağım aynen.
<gasps> Ay inşallah.
İstiyorsan buradan da oynayabilirsin böyle.
O zaman hile yaparsın, beni kandırırsın.
Şimdi böyle de oynayabilirsin. O zaman ben onu kıramam. Burada taşım büyük çünkü ben.
Hmm. Aa senin e, sen bir şey mi yapıyorsun <laughs> Tarık? Bir dakika. Nasıl attın biraz önce?
<laughs> Ne yapayım?
Sen ha böyle yapıyorsun Tarık.
Sallıyorum atıyorum.
Böyle yapıyorsun.
Ya.
Evet.
Al. Bak. Bak şimdi şu altı. Bak şu da beş. altı beş oyna.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? O zaman bir.
Bak şöyle. Ona oynayamıyorsun işte, burası kapalı.
O olduğu için mi oynayamıyorum?
Tabii.
Çok sinirlendim.
Mecbur buradan oynayacaksın. Şöyle.
Tarık beni ütüyor. Atoş'un bugün dersini iptal ettik çünkü çok tıkalıydı. Kanülünü değiştirmeye götürecektik. Havada soğuk olduğu için tekrardan <laughs> vazgeçtik. Oy kuzum, ne oldu? Yanakları falan kızarmış. Saçlarına bakar mısınız? Nasıl yağlandı? Sadece bugün saçlarını yıkayıp trakostomi pedini değiştireceğim. Bağcını değiştireceğim ki rahatlasın. Üzerini de değiştireceğim. Huzursuz şu anda gördüğünüz gibi. Ata'nın bu huzursuz bakışları banyo yaptırdıktan sonra, yani kafasını yıkadıktan sonra rahatlayacaktır. Atoş'umun kıyafetlerini buraya dizdim. Burada zıbını var. Hemen yanında sarı yeleğini görüyorsunuz. Ben bunu kaç zamandır arıyordum. Annemdeymiş. Onu getirttirdim. Bu yelekle ilgili de şunu söylemek istiyorum. Birçok ebebekte bulabilirsiniz. E, bunu erken e, yaşta, yani yaşta demiyorum, ayda, yani doğar doğmaz bazı bebeklere trakostomi takılıyor ve aileler giydirmekte zorlanıyorlar. Bunu tercih edebilirsiniz. Hani zıbın giydirmeden de o ilk dönemler birazcık korkulu geçiyor çünkü. Bunun giydirimi daha kolay. Zıbın yerine sadece bunu tercih etmeniz de yeterli olacaktır. Ben buna çok rahat etmiştim ilk trakostomi açıldığı dönemlerde. Bundan üç dört tane vardı Ata'nın. Şu anda üç yaşını bulabildim en son. Eğer dört yaşını bulursam da birkaç tane daha alacağım. Kış aylarında kurtarıcı bir parça oluyor. Altına da böyle bir polar tercih ettim. Havalar hala soğuk, üşümesin diye. Burada da tırnak makasımız var. Birazdan tırnakları kesilecek. Trakostomi pedleri, bezleri hepsini hazırladım. Havluyu ısıttım ve saç kurutma makinemiz olmazsa olmazımız. Şimdi biz banyoya geçiyoruz. Yine banyo dedim ama banyo değil arkadaşlar. Saçını yıkayacağız. Bot yerine küçük bir leğen kullanacağım. Hemen yanında da suyu var Atoş'un. Hazır mısın kuşum? Sadece üstünü çıkaracağım Atoş'un. Üşütmesin Atoş ya. Hasta olmasın Atoş'cum ya.
Dur aşkım, dur annem, tamam. Atoş.
Abiler ablalar ya çok soğuk çok soğuk. Vallahi üşürsek olmaz de.
Tamam, sobayı da yanaştırıyorum buraya üşümesin diye. Elimden geleni yapacağım şimdi.
Bıldıy bıldıy oldum arkadaşlarım de altımı çıkartmadı. Annem üşümesin. Üşümemden çok korkar benim annem de.
Gel aşkım. Sadece kafasını yıkamam yeterli gelecektir. Çok yağlanmış çünkü huzursuz. Petleri değişecek. Şöyle birazcık kaşıyım kafasını. Kıyamam, kaşınıyordur belki. Şu boynunun altını ben Atan'ı sürekli kaşıyorum. Yani orada bir bez var sonuçta. Bak, hoşuna gidiyor. Değil mi aşkım? Değil mi oğlum?
Selam. Selam. Merhaba. Arkadaşlar ya bıcı bıcıları çok seviyorum ya de.
Oh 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 oh. Oh. Mis gibisin. Sitede tadilat var, o yüzden kusura bakmayın, arkadan sesler gelebilir. Atoş'un bugün ayak bakımını yaptım. Ee, nöbet geçirirken içe doğru büktüğü için tırnakları maalesef ki e, kırılıyor. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum ama et kısmına girmeden tırnak etlerine e, dikkat ederek çok özenli bir şekilde kesim yapmak gerekiyor. Şimdi kesimini yaptım. Güzelce kremledim. Çorabını da giydirdim. Atoş şu an çok mutlu.
Sarı papatyam, sarı papatyam.
Evet, Atoş'un bakımı bitti. Şu anda bakıyorum <laughs> uyanık. Yüzüstü yatıyor şöyle gördüğünüz gibi. Gayet de keyfi yerinde. Ara ara onu böyle yüzüstü yatırmaya çalışıyorum ki rahat nefes alabilsin. Burada trakeostomisine kesinlikle batmıyor. Çünkü altında böyle küçük bir ay yastığı var. Şuradan hava alabiliyor yani. Şöyle göstereyim ki merak edenler için. Çünkü trakeostomili çocukların anneleri de izliyor beni. Böyle rahat bir şekilde yatırabilirsiniz. Zaten huzursuz olsa yüzünden anlaşılır değil mi Atoş? Önce bir huzursuz oldu ama yattıktan sonra rahatladı. Hem karnı da rahatlıyor. Hem tuvalet çıkışları daha rahat oluyor bu şekilde.
Ama yanakların çok tatlı oluyor böyle Atoş.
Ha Atoş? Yanağa bakın ya annem.
Aşkım rahatladın değil mi anneciğim? Yüzüstü yatmayı çok seviyor böyle. Dudaklarına da süt kalıntısı kaymış. Yerim ben seni. Yakışıklım benim. Yakışıklı oğlum. Hı? Yakışıklı oğlum. Hadi burada kameramızı kapatalım mı Atoş? Kapatalım hadi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizden kucak dolusu sevgiler. Bu sefer uzun bir vlog oldu. Umarım uzundur yani. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bizden bugünlük bu kadar da iki üç günlük bir vlog oldu. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Oh, hepinizin yerine de öptüm Atoş'u. Oh. Bay bay. Kapat anneciğim, kapat. Kapat kapat kapat. Hoş hoş. Ne bu yiyeceğim senin Atoş.